Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kusursuz Kiracı'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İkinci bölüm büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor. Herkesin dikkatini çeken Kusursuz Kiracı dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelecek. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.